Gold liginde oynasak da fark etmiyor. Plat'ta da hiçbir şey fark etmiyor. Karşıdaki adamın skoru kötüyse benim yüksekse kesin Demir liginde oynuyoruz. Değişmez bir algı oluşmuş. Flash'ı gitti mi? Aldık galiba. Hadi. Çok iyi değil mi? İlk kanı aldık. Alır mıyız? Ben öldüm. Kötü oldu. Asist gelsin. Yaklaşamıyorum ya. Menzilli ya. üç olsam ama rahatlayacağız. Dibine gireceğim. Vurmaya çalışacağım. Ne kadar güzel vurduk böyle. üç level olsaydım almıştım. Hatta şu anda da kesebilirim. Çünkü flash'ı yok. Bakın öldü mesela. Gel buraya. Anladı öleceğini. Flash'ı yok ki, çok önde bekliyor. Hata yapıyor. Hadi üç olayım artık. Bana geçti bir de. Bir milyon. Bunu almak için gelecek. Hmm, kesemedik. Şansı varmış. Hasar etmedi. Ben bir dahakinde ölecek. Ben olsam base'e giderdim. Evet, gidiyor şu an. Base'ini bozmak lazım. Pushluyorum buraya. Şunu almak lazım ama alamayacağız. O zaman karamür alayım. Bir de çizme alayım. Azar sal beni. Bak öldün. Elmas teklendi. Atladım. Bir kere vurdum. Kılıçlara gitti. Tam bunda kalkanı gitti. Şunu da alayım. Kaçırmayalım. Keşke altı olabilseydim. Burada B V mi var? Niye beni kovaladı? altı olsam tutuşturum olsa keserim bunu. Şu an tek sıkıntı mana olacak. W'muz seksen mana harcıyor. Şunları keseyim be. Vurması sorun değil. Hafiften baitliyorum, fark ettim. Canımı azaltıyorum. W'm var ve altı olacağım. Bak jungle varmış altta. Dalmayacağız. Hmm, Lux varmış. Ejder almıştı. İyi ki dalmadım. Jax buraya gelsin. Ben bu ultisini alayım. Direkt keselim. Nasıl olur? Tam manası da kalmadı.
Öldüm bu sefer. Tilt olacak şimdi. Spellleri de yok. V V yukarıdaymış. Şöyle bir gösterelim. Benim başlangıç hep aynı. Karamür ve Doran yüzlü. A P şampiyonlarda hep bunları alıyorum. Zaten o fiyata başka bir şey alınmıyor ki mantıklı olarak. Şimdi bu altı level. Ultisini alamayacağım için dalmaya da gerek yok. Çünkü kesebilir ama tutuşturuyor. Kesemez ya. Denesem mi ki? W'miz yok. Jax aldık mı? Baksanıza vurdum hasara. Öldü. Çok iyi. Bizimki alsın. Toparlayamayacak şimdi. Maçta hep buz alayım arkadaşlar. Stunlarız. Hatta bunlar kırılgan ya, kesmemiz kolay olur. Yani kaçamazlar. Hem memleketlerim hem itemle. Yanlış lane oynuyorsun yazdım Azar. Hafiften tilt olma belirtileri. Chatten yazması yani. Geliyorum buna. Bizi görmedi galiba. Öldü. Q atıyorum gidiş yoluna. Direkt kestim. Şuraya pushlayalım. T P'si yok. Şurada bir isim var. V V olabilir. Şuradan bir stack alalım. Mazhar gelmiş. Senin ben bu ultini alayım. Alamıyoruz çünkü hazır değil. Bakalım birisi var mı? Yokmuş. Red'e bakalım. İnşallah vardır ya. Evet V V. Bak bunu da kestik. Tıma geliyor. Sen de öldün. Bitti burası. E da bitirdim. Karamir on stick. Yoksa M F de mi? Evet bu da. Bakın nasıl vuruyorum. Ne hep dolu banlıyorsun? Çünkü karşıya Smurf bot lane gelebiliyor arkadaşlar. Benim oynadığım karakterler de suikastçı bildiğiniz gibi. Yani atladığım zaman dolu dönüştürüyor. İzin vermiyor. Evet ne yapıyorsun burada? Şu kuşu ben bir alayım. İtem de bitti. Geçmiş olsun karşı takıma. Şuraya pushlayalım. Bana mavi lazım. Nereden bulacağım onu? Bir dakika, burada bedava kim var diyecektim. Yokmuş. Şimdi gelecekler galiba. Dalsak alamayacağız. Hiç vuramadım. Ben bota gideyim artık ya. Böyle tadı çıkmıyor bu iş. Hep middeyiz. Şimdi ben alsam nasıl olur onu? Hmm. Miss Fortune öldü. Tamam bunu alırız. Ultim basacaksın.
Öleceğim şimdi galiba. Nasıl alacağız ki? Hmm, ultiyi kaçırdık. Çok kötü oldu. Bu Lux'ın ultisini ben tutturamıyorum. İnce geliyor bana böyle. Ultinin genişliği olmuyor. Her zaman böyleydi bir de. Stun yedin. Öldük, ulti basma. Çok zorladım, yapmayın bunu. Ya arada kaldık bir de. Şimdi de gitmek lazım. Malzahar kuleye aldı. Tutamayacağım. Liandry'si var. Bu geriye de çıkar. Bak direkt kaçıyor ya. Hayır bırak beni. Tamam ölmedik. Hiç vuramadı. Niye öyle oldu? Bizimkiler gelsin de bir şeyler deneyelim burada. Bak senin arkadan geliyor. E, tek yedin. Bunu da aldık. Var mı başka ölmek isteyen? Onu da kesersiniz artık. Şuraya pushlayalım. Ne kadar kaldı? iki bin yüz. Hiç fark etmedim. Lux'ın ultisini yiyecektik. Şimdi M C on iki stack oldu artık ölmeyeyim ya. Ulti de basamadı kendine. O da ölmeyecek. Şunu keselim mi? Niye kesemedik? Keşke ölseniz. W'm gelecek Lux. Ama alamayacağım gibi. Q'su var. Teemo geliyor. Teemo yapma. Flash Q falan yapar. Buraya gelecek mi bu? Tamam aldık bunu. Bedava kill. Şunu da kalkanını alalım. sekiz bence alırız bunları da. Deve ultisi alacağım çünkü. Kesemedik. Hasar yetmedi. Tamam güzel. Artık zorlamayayım. yirmi dört stack oldu Mece'yi. Jax ölmeyecek. Baksanıza hasar bile almıyor. Geliyorum. Tuttum.
W'ye gerek kalmadı. Lux gel bakayım bir. Bu da öldü. Attık stun'ı, hemen kestik. Hep buz aldığın zaman Sylas'tan hiçbir şekilde kaçılmıyor arkadaşlar. Geliyorum arkadan. Bak flash attı, yine kaçamadı. Şunu da alacağız. Nerede bu adam? Nereye gitti ya? Şu tarafa falan gitti galiba. Her neyse uğraşmayayım bunda. Şu farmer'ı alalım. Bizim adam girsin, baitlesin. A F K galiba. Öldü bu da. Ultiye gerek kalmıyor. Caitlyn tilt olmuş, ben A F K'yim diyor. Garipler arkadaşlar. Maçı alıyoruz. Bakın nasıl flame atıyorlar. Gecenin saat dördü ama hala aynı tipler arkadaşlar. Değişmiyor yani. Bunu da almaya çalışıyor. Trollüyor şu an. İnşallah burada mantar yoktur. Stun yedi ve yine öldü. Baksanıza ne kadar fazla vuruyorum. Kaçamadı bile. Kalkanı varmış bir de. Bir ön olmuş. Burası wardlı mı acaba? Nasıl gireceğiz? Hadi aldınız. Bak sıkıştılar. Alan kapattım orada. Buradan çıkıyorum. Manam kalmadı çünkü. Kesin ward var buralarda. Yok oldu. Ultisini aldım. Kalalım mı? Ama nasıl ya? Birisi gelsin W atayım. Öldük. Tamam, yeniden doğduk. Çok iyi. İki zilim var. Bitti maç. Takım güzel oynuyor. Kuleyi alamadık. Şuradakini alalım. Şimdi ben bir ultiyi alayım. Tutturamasam da belki fight'ta iş yaparız. Bence base atmaya gerek yok gibi. Biter mi ki? Hmm, bitmeyecek gibi duruyor. Aslında girebilirim. Zilinde ulti var. Güzel, aldık fight'ı. Of bak ultiyi gördünüz mü? Demiştim tutturamıyorum diye. Niye böyle atıyorum ki? Ben de öleceğim şimdi.
Bir daha dalmazsın artık. Daha ölmedi. Ultim gelecek. F B yapma bence öyle şeyler. Bu öldü. Bunu da aldık. E sen de öldün. Kaçamıyor bu da. O nasıl tutmaz ya? Tamam şimdi yakalayacağım. Bunu da aldık. Sylas ne karaktermiş ya. Penta attık galiba da saymadı.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?